Cumhuriyet Halk Partisi'nin emekçi örgütü, çok kıymetli basın emekçileri, 38. Olağan İlçe Kongremizin ilçe başkan adayı Mahir Taştan'ın adaylık açıklamasına hepiniz hoş geldiniz. Sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Bir yol bir yola, yollar insana ulaşıyorsa bizim, göz gördüğünü yüreğe, el tuttuğunu emeğe yazıyorsa bizim, biz bizde oldukça o yol bizim, biz bir yumruk gibi bir arada durdukça bütün yollar bizim. 38. Olağan Kongremizin ilçe başkan adayı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Beykoz'un evladı, yoldaşımız ve öncümüz Mahir Taştan'ı konuşmalarını yapmak için kürsüye davet ediyorum.
Şarkımızı tamamlamak için yürüyoruz hala yollarda. Şarkımızı tamamlamak için yürüyoruz hala yollarda. Bir gün mutlaka hesap sormak için and içmişiz tüm yoldaşlarla. Bir gün mutlaka hesap sormak için and içmişiz tüm yoldaşlarla gidiyoruz. Selam olsun bütün halklara, devrim için tüm şafaklara. Selam olsun bütün halklara, devrim için tüm şafaklara. Onurlu kavgalarda, düşen arkadaşlarla sevdamıza yol açmak için. Onurlu kavgalarda, düşen arkadaşlarla sevdamıza yol Açmak için gidiyoruz. Şahidimiz Taksim Meydanı ya da Diyarbakır zindanı. Şahidimiz Taksim Meydanı ya da Diyarbakır zindanı. İçimizden çağıran gencecik fidanları türkü türkü yaşatmak için. İçimizden çağıran gencecik.
Geliyoruz dostlar. Orman yanar, kül olur. Her yer simsiyahtır. Bu topraklar artık bir şey olmaz dersin artık. Bir gün bardaktan boşalırcasına düşer sular. Her yeri temizler. Küllerin arasından bir tohum filizlenir. Yeşile kesilir her yer. İşte o biziz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tohumlarıyız. Kavgamız, sevdamız Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Köklerini Anadolu Hukuk Cemiyeti'nden alan Kuruluşun ve Kurtuluşun Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok kıymetli üyeleri, basın emekçilerimiz ve partimizin olmazsa olmaz unsurları, kadınlarımız, gençlerimiz, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. STK başkanlarımız, eski ilçe başkanlarımız, il başkan yardımcılarımız, kadın kolu başkanlarımız, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ablalarım, abilerim, genç kardeşlerim, sizler bu sevdanın bugüne kadar ateşini yanık tutan sizlersiniz. Sizlerin gücüne güç katan, sizlerin işe giremeyen kardeşlerimiz, haksızlığa uğrayan bacılarımız, ötekileştirilen her şeye rağmen yine bu partide sizler varsınız, sizin emekleriniz var. Ve biz bu emekleri sıkı sıkı sarmaya geliyoruz. Burası önemli. Önce emek veren sizlere bir alkış istiyorum.
Yol arkadaşlarım, kararlıyız. Nasıl hep birlikte 2019'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kazandıysak, aynı heyecanla Beykoz Belediyesi'ni Cumhuriyet Halk Partili belediye yapma kararlılığına sahibiz. Örgütümüzü ayağa kaldırmaya ve bu inanca sahibiz. Tüm Beykoz'u kucaklamaya ve tüm Beykoz'da mücadele etme azmine sahibiz. Yol arkadaşlarım, cesaretimiz Hızır Paşalara karşı toplumun önünde yürüyen, dönen dönsün, ben dönmezem diyen Pir Sultanlardan geliyor. Toplumsal aydınlanmanın öncüleri oldukları için gerici liderler tarafından öldürülen Şeyh Bedrettinlerden geliyor. Torlak Kemallerden geliyor. Cumhuriyet fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller isteyen diyen, yurtta barış, dünyada barış anlayışıyla yola çıkan partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten geliyor. Başkanlarım, başkan adaylarım, sizler de hoş geldiniz. Yol arkadaşlarım, inançlıyız. 20 yılı aşkın süredir AKP iktidarına karşı biz varız, buradayız diyen biz %50'yiz. Ve bu düzeni mücadele ederek değiştireceğiz. Bir kez daha söylüyorum. Biz varız, biz buradayız. Ben içinde büyüdüğüm Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset örgütünün yetiştirmiş biriyim. 90'lı yıllarda iyi hatırlıyorum. Sevgili Şevket Arıkan Başkanımız belediye başkanlığını aldığında bu yana partinin içerisinde oldu. Ve bu mücadeleyi şunu iyi bilirim ki kazanılsa da kaybedilse de asıl olan örgüttür. Asıl olan her zaman örgütlü mücadeledir. Biz örgütlü mücadeleden pes etmedik, pes etmeyeceğiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yol arkadaşlarım, biz kimsenin adamı olmadık, asla da olmayacağız. Biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
6 yıl boyunca ayrıştırıldık, çok kırıldık. Şimdi birleşme zamanı. Şimdi hep birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'ni Beykoz'da ayağa kaldırma zamanı. Kalkın ayağa, Cumhuriyet Halk Partisi'ni şahlandırma zamanı.
Herkes kaldırsın. El çok havaya, çok havaya, çok havaya, çok havaya.
Yeniden enerjik, yeniden heyecanlı, yeniden inançlı olma zamanı. Halkın partisini halktan uzaklaştıran, halktan kaçıran bir ilçe yönetimi değil, halkın içinde olan, halkıyla bütünleşen bir ilçe yönetimi kurma zamanı. Layıkıyla, coşkusuyla resmi bayramlarımızı kendine yaraşır düzeyde layıkıyla kutlama zamanı. Geçmişini bilen, geleceği kuran bir ilçe yönetimi olacağız. İlçemizi denetleyen denetim kurulları oluşturacağız. Komisyonlarımızı aktif şekilde çalışması için teşvik edeceğiz. Partimiz herkese açık olacak. Çünkü biz geçmişten geliyoruz, geleceğe yürüyoruz. Örgütümüzü bölmeyip barıştırmaya geliyoruz. Umutları paylaşmaya ve geleceğimizi birlikte kurmaya geliyoruz. Partimiz için her türlü olumlu değişimin öncülüğünü yapmaya geliyoruz. Ve biz, ben ve yönetimim, Cumhuriyet Halk Partisi Beykoz İlçe Başkanlığı'nda planlı, programlı ve vizyona bakış açısıyla Beykoz Belediyesi'ni partimize kazandıran ilçe başkanı ve yönetimi olmak için geliyoruz. Akın var akın, güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşi zaptı yakın.
Yönetim kurulu adına Fuat abi bir çiçek teslimi yapacaktı. Teşekkür ederiz Fuat abi.
Katılan tüm dostlara, tüm delege arkadaşlarıma, partili yoldaşlarıma, katılan başkan adaylarımıza, eski ilçe başkanlarımıza, basın emekçilerimize, dernek başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki biziz, iyi ki hepimiziz.